Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Bedwars bölüm 2'yi çekiyoruz. Hadi başlayalım o zaman. Gördüğünüz gibi dünkü video biraz kısa oldu. <sighs> Fazla iş uzatmayacağım. Bu ara bu videonun kapak fotoğrafı için Pyro abiye teşekkürler. Pyro abi için bir like atar mısınız? <laughs> Bir like tek istiyoruz. Bir like'ın fazlası yok. Tamam. Çok kısa keseyim. Direkt adamları öldüreyim. Bugün 1-2 el tek atacağız. Belki de eğer el uzun sürerse 2 el. Sürmezse 1 el. <laughs> Şu an adam komada. Komadan ölecek, başka bir koma girecek. İyi seyirler arkadaşlar. Oha! Hile açmış. Ben diyorum bu ne? Az bas lan. Oha, adam uçtu. Hadi bir tane daha. Çoğunlukla iki el olacak bence. Çünkü adam kanserin önünde gideni. Oyun oynamayı bilmeyen kanser. Tipler oluyor yani. Koyamadım. Oh, süper öldürdüm. Son anda. Ölmeyeceğim. Zaten gördüğünüz gibi MVP'ydim. Yani MVP Plus. Adam kit falan hiç almamış. Ben de almıştım. Bütün kitler açık. Boş boş konuşuyorum arkadaşlar. İkisi de. Arkadaşlar Brawl Stars falan PUBG diyorsunuz yine. Sürekli diyorum ben de. Onlar gelecek. Çok yakında. Bu sahurda, yani Ramazan'da yine oruç tutuyoruz herkes. Tam keyfimde değilim gibi. Ama gelecek. İlk önce Brawl Stars mı PUBG mi? Herkes yorumlar yazsın bu ara. Brawl Stars'a BV yazın. PUBG ise PG yazın. O bana yeter. Şimdi STG TNT ya diğer altıya TNT. Altın elmayı al yoksa öleceğiz.
<laughs> Yazamadım arkadaşlar. Sonraki parttan devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sonraki parttan devam ediyoruz. Bak oyun başlıyor zaten. TNT. Bu arada videonun başlığındaki fotoğraf bu benim fotoğrafıma, yani bu karakterime hiç benzememiş biliyorum. Siyah falan. Ona benzetmeye çalıştı Pyro abi. Elinden geldiği bu. Dua edin video atıyorum. Dua edin video atıyorum, yoksa atmam. Bence bu video 10'da falan gelir ya, 12 civarlarında gelir. Çünkü sahurda ben de kalkacağım. En taşımı al. Hoppa. Buraya, buraya, buraya. Yanlış yere koydum. Atlarlar bunlar bana. Göreceksiniz hepsi üstüme atlayacak. Buraya da koyduk mu tamamdır. Oha, oyun bitmek üzere. Ben daha yeni başladım ama. Haksızlık. O zaman oyun bitmek üzereyse bitirelim. Değil mi? Mor turuncuya yol yapmış. Al işte. Yol yapmayı beceremiyorum. Çünkü hızlı yol yapmaya çalışıyorum. Düzgün yapsam beceririm. Arkadaşlar Minecraft'tan bıktınız biliyorum. Brawl Stars falan da çekeceğim. Sürekli bu videoda diyorum ama çekmiyorum. Ama bu sefer çekeceğim abi abi. Kendimle konuşuyorum işte. Turuncuyu bir kez öldürsek zaten bitiyor. Miraç. Senin adın Miraç mı Miraç mı? Kesin Miraç'tır. Ya da Miraç'tır. Ya Miraç ya Miraç'tır adı. Şu an IQ tavan yapıyor. <laughs> Veya IQ sıfıra düşüyor. Turuncu öldü mü öldü mü? Ha koy koy koy. Koyamadım. Patlat. Yes. İksir öldü. Oh. Mango öldü. Canıma değsin. Değsin. <clears throat> Bu elde çekip bitirelim bence. Çünkü fazla uzatmayalım. Arkadaşlar uzatıyorsunuz diyorlar. Neden video atmıyoruz? Niye yapmıyoruz? Şu an beni kırmaya geliyor bu. Nereye çıkıyorsun kardeşim? Ya aşağı düşmeseydim var ya alıyordum ha. Yarım kalp veya bir kalp falan kalmıştı. Bak orada. Çabuk al. <clears throat> Orada. Altın elma aldı. Fes başıma fes. Kıracak. Aynı anda öldük. Oh. <laughs> İşte arkadaşlar bugünlük videomuz sona ersin. Çok kısa olduğumu bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Bir el daha mı atsak? Bir el Skywars atalım. Skywars'a bir elde geçelim. Evet arkadaşlar dediğimiz gibi bir elde Skywars geçelim. Sonra videoyu bitiririm. Yine kısa oldu <laughs> bence. Kısa olduysa bir şeyler yaparım işte, ben ayarlarım. Videodayım. Toplantıya gelmiyorlar diyor, beni niye lonca. Şimdi bakın. Bütün herkesi alacağım. <laughs> Adam garip işaret yaptı. Hiçbir fikrim yok neden yaptı hakkında. Fes başıma. Ben fese. Hadi al. Son. Yes. Bu beni öldürecek bu ara. Ya. Bir el daha mı atsak? Canım az oluyor bence. Bu eli de atalım bitirelim arkadaşlar. Bu elde son elimiz. Sonra videoyu bitireceğim. <sighs> Buradan Pyronun kanalının linkini bırakacağım. Veya tanıtımını yaparım, Allah bilir işte. Ona abone olmayan ne olsun artık bilmiyorum. <gasps> Lag. Lag oldu. 3. Bak nasıl oluyor. Dırır olacak. Ne oldu la diyorlar.
Bak dikkat edin. Savaş şeyi ne kadar bitiyor. 7, 6, 5, 4 oluyor. Bitti. Çok. Adam iki tane ender pearl attı. <laughs> İlla biri tutmuştur la. Fes başıma feş. Aga be. La adam lagından faydalanıyor veya hile bak. Görüyorsunuz. Ya lag ya hile. Öl lan, annesi ölecek. Annem bana baba dedi. <laughs> Çıldırıyorum arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar video buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Bu arada CraftRise yeni bir kod geldi, 23 Nisan. Hepsi büyük harflerle, onu da aşağıdaki açıklamalara bırakırım. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye bye. Oha, videoyu kapatalım.